Çok sıkıldım ya. Bir ETS2 oynayayım dedim. Bir ETS2 açayım ben hadi. Ben şöyle ya bir oynayalım. Ama yok, bu klavyeyle oynanmıyor ya. Gamepad'le deneyeyim. Yok. İstenilen yok, istenilen keyif vermiyor. Ben bunun çözümünü biliyorum. Gelin geçelim hadi. Evet dostlarım, geldik şimdi ETS'yi oynayacağımız yere. Klavyeyle sardı, ne de gamepad'le. Biz de gelelim direkt bununla oynayalım ya. Bismillah diyelim. Şöyle. Evet. Hadi bira bismillah diyelim. Yani ETS2 de keyifli ama en keyiflisinin böyle olduğunu düşünüyorum ben dostlarım. Siz ne düşünüyorsunuz? <laughs> Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim.